2024 yılının Ekim ayında Ural Kaspar'la evlenen İrem Helvacıoğlu şimdilerde anne olmaya hazırlanıyor. Helvacıoğlu hamile olduğunu duyurduktan sonra şimdi de bebeğinin cinsiyetini açıkladı. Sosyal medya hesabından pembe bebek kıyafetiyle yaptığı paylaşımda oyuncu kızım geliyor diyerek takipçilerine müjdeyi verdi. Sosyal medya fenomeni Danla Bilic geçtiğimiz ay yaptığı açıklamada eski sevgilisi Berk Çetin'den şiddet gördüğünü duyurmuştu. Bilic, restoranda güvenlik kameralarının görüş açısında açık ve ağır şekilde yumruklanarak darp edildim. Aldığım darp raporuyla birlikte aile içi büroya müracaat ettim. Hukuki sürecin etkin bir şekilde ilerlemesini ve güvenliğimin sağlanmasını bekliyorum açıklamasıyla yaşadığı korku dolu anları anlatmıştı. Denizli'de yakalanan Berk Çetin'in tutuklanarak cezaevine gönderilmesinin ardından Danla Bilic'in şiddet gördüğü yeni görüntüler ortaya çıktı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde Berk Çetin'in Danla Bilic'i ittiği ve kafasından aşağı içecek döktüğü görüldü. Kuruluş Osman dizisinde canlandırdığı Cerkutay karakteriyle tanınan oyuncu Çağrı Şensoy, Buse Arslan'la 2023 yılında dünya evine girmişti. Geçtiğimiz aylarda ilk kez anne baba olacaklarını duyuran ünlü çiftten müjdeli haber geldi. Çift dünyaya gelen kız bebeklerine Yaz ismini verirken ilk pozlarını da sosyal medya hesaplarından paylaşmayı ihmal etmedi. Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı Feyza Civelek hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Feyza Civelek'in bir dönem sevgilisi olan Alican Kurt, sosyal medya profili üzerinden ilişkilerine yönelik bir hikaye paylaştı. Kurt'un arkadaşı ise paylaşılan hikayeye saçmalama şeklinde mesaj attı. Yorumu görüp deliye dönen ünlü oyuncu Feyza Civelek küplere binip iddiaya göre sert sözlerle çıkışıp hakaret ederek tehditte bulundu. "Bir daha benim hakkımda konuştuğunu işitirsem seni köprüde sallandırırım" şeklinde tehditler savuran Feyza Civelek hakkında şikayet üzerine soruşturma başlatıldı.